Evet, 5 ay önce yolumuz birleşti Pelin Hanımcığımla, sağ olsun. Kendisi önce beni tanımak için uzun sayfalarla anketlerini doldurdu. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Bir diyetisyen hastasını tanımak için ilk defa bir anket formu doldurttu bana. Güzelce beni analiz etti. Ve farklı olarak gördüğüm, gelmeden önce benim için bir hazırlık yapıyor kendisi. Ben gelmeden önceki gece oturup bir hazırlık aşaması oluyor.
Hı hı.
Yani nasıl daha iyi bir diyet yapabiliriz, o hafta nasıl daha iyi yağ yapabiliriz diye bir hedefi var. Güzel bir süreçti. 5 ayda 15 kilo verdim. Ki bir ayda yapamadım rahatsızlığım nedeniyle.
Hı hı.
Memnunum, rahat bir süreç geçti benim için. Yapamadığım, takıldığım noktalarda kendisiyle uzlaştık, ortak bir noktada buluştuk. Bu ikimiz için de çok verimli oldu.
Hı hı.
Çanakkale'de denemediğim diyetisyen kalmadı. Çok kapı çaldım ama ilk defa bu kapılardan birinde başarılı sonuç aldım. Şu an eksi 15 kilodayız ve son 5 kilomuz kaldı. İnşallah onu da kısa sürede verip koruma programına geçeceğiz.
Hı. Bir de şey sormak istiyorum size. 5 ay boyunca hiç ne tatlı, canınız istedi ne diyetin listenin dışında bir şey denemek istediniz. Alışkanlıklarınızı sanırım değiştirdiniz diye düşünüyorum, değil mi?
Evet, bütün alışkanlıklarımı değiştirdim. Bunda sizin de çok büyük payınız oldu. Çünkü benim tatlı isteğimi sizin verdiğiniz protein barlar, çeşitli alternatiflerle çok güzel baskıladık. Ve şu an tatlı isteğimi tamamen kontrol altına aldım. Kilo vermeyi kozmetik amaç dışında tamamen sağlık için bu yola başladım ve çok kararlı olunca başlanılması gereken bir yol.
Evet.
Tansiyonlarım yükseliyordu ama şu an bu kiloları verince bütün sağlık problemlerimi geride bıraktım.
Evet. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki yollarımız buluştu, birleşti, sizi tanıdım.
Evet, iyi ki ben de çok memnunum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben de sizi tanıdığım için çok memnunum. Görüşürüz.